İstanbul Eyüp Sultan'da bir genç iddiaya göre babasına kızınca öfkeden adeta gözü döndü. Babasına ait motosikletleri kundakladı. Sıçrayan alevlerle bir bina da cayır cayır yandı. Alevlerin sardığı apartmanda oturanlar canını zor kurtardı.
Yan bina kimde?
Garanti var mı? E varsa getir.
İtfaiye raporumuz var.
Kim yaktı? Kim kundakladı?
Bilmiyoruz ki.
Burayı o yakmış.
Yalan söylüyor ya, öyle bir şey yok.
İddiaya göre babasının motosikletlerini kundakladı. Koca bina alev alev yandı. Apartman sakinleri yangın dehşeti yaşadı.
Amcayla kavga etmiş, sinirlenmiş herhalde.
Sen çok cahilsin.
Çocuk kalkmış babasına kızarak gelmiş burayı yakmış.
Yan bina kimde?
Ben çok mağdurum, benim hiçbir şey kalmadı.
Kim yaptı bunu?
Amcanın oğlu. Kendisi...
Ya amcanın oğlu deme, günahtır bak. Güven yok, delil yok.
Faciadan dönülen adres Eyüp Sultan, tarih yirmi dokuz Şubat'tı.
Beş katlı bu binanın altında park halinde olan iki motosiklete iddiaya göre biri geldi, benzin döktü ve daha sonra o motosikletleri ateşe verdi.
Motor burada patlamış.
Ya bu binadakilerin hepsi gördü.
Yok, E tamam,
Arkadaşın gelip bu kilidi kırdığını, içeridekinin üstüne benzin döküp yakıp çakmakla ateşlediğini herkes gördü yani.
O ateş iddiaya göre saniyeler içerisinde tüm binayı kapladı ve o sırada binada yaşayanlar canını zor kurtardı.
Duman vardı. Ondan sonra birazcık durduk yani bu nereden geldi falan diyene kadar alev aldı hemen zaten.
Zaten uyuyorduk. Komşularımızın sayesinde son anda kurtulduk. Bir uyandığımızda evimiz duman altındaydı.
Ya ben canımı burada zor kurtardım.
İddiaya göre o motosikleti kundaklayan şahıs işte bu kıraathanenin sahibinin oğluydu.
Kendini yakmışsa cezasını da çeksin. on birde biz buradan eve gittik. Evde gittiği zaman içki mi içti, ne içti saldırdı. Beni de saldırdı, anasını da saldırdı. Ondan sonra git, çıktı gitti. İkide de burası yandı dediler.
Feyyaz Tayfur komşusunun oğlundan şikayetçi olurken zararın da karşılanmasını istiyor.
Mağduriyetimizi giderilmesini istiyorum. Biz şu an devlette bu sorunun çözülmesini istiyoruz.